Her kapı çalıştı, yüreğim ağzıma geliyor.
Afet Hanım iyi misiniz? Telefonda çok kötü geliyordu sesiniz. Çok merak ettim.
Bahar, o kadar gerginim ki. Kafeye telefon ediyorum, nerede olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Hazallara gidiyorum, orada yoklar. Yani bu çocuktaki nasıl bir deli cesaretidir ki o kıza uyup böyle bir ailenin arkasından böyle dolaplar çevirebiliyorlar. Ben bu çocuğa hiç mi bir şey öğretmedim Bahar?
Hayır ondan değil tabii de Afet Hanım. Şimdi bunlar genç, hata yapma oranları çok yüksek. Bir de aralarında duygusal bir bağ var.
Bahar'cığım, ben de aşkı biliyorum. Yani insana ne mantıksızlıklar yaptırır bunu da çok iyi anlayabiliyorum. Ama bana haber verebilirdi, bana anlatabilirdi hiç değilse.
Afet Hanım size eminim anlatmak istemiştir o ama... Şimdi arada böyle bir kırgınlık olunca...
Anladım da şimdi ben haber alamıyorum ondan. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Bu hakkım yok mu benim? Haber alma hakkım yok mu benim?
Sakin olun, belki iyi bir haberdir.
İyi akşamlar Afet Hanım. Davetsiz iki misafiri evinize kabul eder misiniz?
İki. Kerem.
Abla.
Gel içeriye geçsenize.
Ben gelmeyeyim Afet Hanım. Kurye görevini yaptı. Emaneti sağ salim adrese teslim etti. Ben gideyim artık.
Emanet uzun zamandır yanlış adreslerdeydi.
Abla bunu sonra konuşsak.
Emin Bey ben de sizinle geleyim.
Sen daha yeni geldin, niye gidiyorsun?
İyi olduğunuzu görmek de önemli olan Afet Hanım. İyisiniz şimdi, sonra yine uğrarım, tamam mı? Evine hoş geldin Kerem.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hoşça kalın Afet Hanım.
Size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Gitmesine istemeden de olsa ben sebep olmuştum. Geri getirmek de benim görevimdi. Hoşça kalın.
Abla ben...
Bir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme.
Abla ben...
Bugün kardeşlerin barış günü. Hani öğretmenler günü, anneler günü var ya. Onun gibi kardeşlerin barış günü. Bütün kavgalar belirsiz bir vakte kadar ertelendi.
Seni çok özledim abla.
Sen küçükken sana sevgimden ne yapacağımı bilemediğim zamanlarda seni böyle uzun uzun koklardım. Aynı böyle kokardın.